İçindeki teraziye müracaat etsin. Vicdanına sorsun. Nasılsın bakalım. Hizmetin kimedir? Hizmetin kimedir? Bilmek istersen ağırlığını, kıymetini, kaç grat olduğunu, senin cevheri sor bakalım kendi vicdanına, hizmetin kimedir? Allah'a mı, Mevla'ya mı, dünyaya mı? Hangisine hizmet görüyorsun? Dünyaya ise çürüyecek bedenine hizmet ediyorsun. Mevla'ya ise ruhaniyetine, nuraniyetine hizmet ediyorsun. Dünya sana hizmetkardır. Sen Allah'a kulsun. Sen Allah'a kulluğa yaratılmışsın. Dünya da sana hizmete yaratılmış. Korkma. Acaba yemeden, içmeden yaşayabilir miyiz? Ya yemeden, içmeden yaşama meselesi basit bir meseledir. Lakin Cenab-ı Allah bizi yiyen ve içen bir mahluk olarak yaratmıştır. Dilemiş olsaydı melaike cinsinden yaratırdı. Yemeğe içmeye ihtiyaç yok. Bununla beraber Cenab-ı Allah seni yemeye içmeye esir yarat, işlemeye de esir etmedi. Dediğimiz gibi kendisine işlemek üzere emretti ve öyle yarattı. İşlemeden geçinme olur mu? Biz Allah'a inandıktan sonra olmaz demeyiz. Sen Allah'a olan hizmetini ileri tuttuktan sonra geriye kalan zamanın içerisinde çalışacağın sana yetişir. Lakin insanoğlu tamadır. Ne kadar dünyaya çalışsa yetişir demez. Yetişmez der. Ahiret için olunca bu da yetişir canım. Çok oldu der. Cenab-ı Hak nasıl dilerse, isterse sebepli, isterse sebepsiz kullarını geçindirir. İsrailoğulları Cenab-ı Allah'a baş kaldırdı. Asi oldu. kırk sene Tih sahrasına hapsetti Cenab-ı Allah kendilerini. Şöyle Tur Sina Dağı'nın o taraflarda olan bir Tih sahrası vardır. Bir çöl. Onun içerisine hapsetti. Mahkum etti kendilerini Cenab-ı Allah. Ne oturacak evleri, ne sürülecek tarlaları, ne bakılacak bağları, bahçeleri vardı. O çölün içerisinde ne pınar vardı, ne ağaç, çöl.
kırk sene bunun içerisinde hapıstir bunlar dedi Cenab-ı Allah Musa Peygamber'e. O asi olan kavmi Cenab-ı Hak açlıktan öldürdü mü? Yok. Her gün gökyüzünden onlara rızık endirip bıldırcın kuşu ve kudret helvasıyla besledi kendilerini. Bulutla gölgelendirdi onları. Efendim, Musa Peygamber asasıyla vurdu. on iki göz pınar açıldı, su varıldı. kırk senenin içerisinde bir kimse eline kazma almadı. Sapanın efendim ucundan tutmadı. Ne ekti ne biçti. kırk sene Allah onları orada besledi. Hem asi. Tamam. Mahkum oldukları halde. Onu demek isterim ki Cenab-ı Hak dilerse sebepsiz, sebepsiz de kullarının rızkını verir. İlla sebepler vermeye mecbur değildir Cenab-ı Allah. En olumsuz yani en uygunsuz şartların altında da Cenab-ı Allah yarattığı her şeyin rızkını vericidir. Hiçbir mahluk rızık gailesi çekmez insanoğlundan bana. Hiçbirisinin ne aylığı var, ne yıllığı var, ne ticareti var, ne sanatı var, ne ziraatı var. Ve hiçbirisi rızık gailesi çekmez, hepsinin de karnı tok. İnsanoğlu. Şüpheci olan insanoğludur. İnanmayan ve inanmak istemeyen insanoğludur.
Geldi. Şunu gerek uzatsa bir evlere
Cenab-ı Hak kadir ve muktedirdir, rızık verir.
on on beş.
Onun için ben bu namazı kılarsam veya bu ibadeti yaparsam işimden geri kalırım. İşin de senin zaten. İşini zaten sana teselli kabiliğinden verdi Cenab-ı Hak. İşinle sen e, geçinemezsin ki. İş, yeryüzünde sen işleyip de gökyüzünden rızık endiremezsin. Bizim yeryüzünde koşup durmamızdan rızık açın, kapıları bize açılmaz. Rızık gökten iner. Allah o rahmetini endirmese yeryüzünde sen koşturup toprağı mı yiyeceksin, kayayı mı çiğneyeceksin? Ne yapabilirsin? Bir zamanın birisinde bir hazine bulmuşlar. Hazine lebalep, yani dudaktan dudağa cevahirle, altınla dolu. Üzerinde efendim bir yazı bulunmuş. Geyik derisinin üzerinde bir yazı.
Onda ey bu hazineleri bulan kimse, bu hazinelerin sahibi bir vakit ben idim. Yerin göğün Rabbisi bir kuraklık verdi. Rahmetini tuttu. Açlıkla millet müptela oldu. Açlıktan kırıldı. Bu hazinenin sahibi olan ben açlıktan o derecede canım acıdı ki bir zembil doldurup altından gönderdim. Kocaman bir şehri dolaştırdım. Bu bir zembil dolusu altını alıp bana bir lokma yenecek bir şey verecek kimseye boşalt bu şeyi, o lokmayı al bana getir dedi. Dolaştı, bir lokma ekmek yenecek bir şey, bir lokma bulunmadı. O zembille tekrar bana geldi. Emrettim zembili döksünler. Altın yerine cevher, cevahir doldursunlar. Ki belki bir cevher bir zembil altına bedel olur. Her türlü cevahirden bir zembil de doldurdum. Tekrar gönderdim. Belki buna tamah edip de bir lokma veren adam bulunur. Yine o kimse o gün de sabahtan akşama dolaştı. O bir zembil efendim her biri nadide <clears throat> cevahirleri de gördükleri halde onu alıp yerine bana bir lokma gönderecek insan bulunmadı. Onun üzerine emrettim. Bu cevahirler dövülsün, un gibi yapılsın. Un gibi yaptılar. Onu ağzıma attım, tükürüğümle su bulunmaz. Tükürüğümle onları yuttum. İçerimde onlar beni, benim bütün vücudumda olan hayatı durdurup, içerimde donup her şeyi kapattılar. O suretle ben öldüm. Ben açlığın elemini duymamak için bunu yaptım. Un gibi onları yuttum ve öldüm diye yazarmış. Sen ey bu hazineler sahip olan kimse benim halimden ibret al. Onun manası yani sen o kadar hazinelere sahip olsan gökyüzünden rızık enmese paramdan alıyorum deme. Paramdan yaşıyorum deme. Yok, Allah bir yaşatan. Param ne erkek? Onun için çok canım sıkılıyor. Efendim pahalılık, pahalılık iyi, iyi netice getirmez.
Evet.
Pahalıdır var, lakin her şey var.
Ben de burada bulundum da bilirim. Paramızla hiçbir şey bulamadığımız tarih geçti bu İstanbul'un içerisinde. Paramızla ne ekmek bulduk, ne bulgur bulduk, ne un bulduk, ne makarna bulduk, ne şeker bulduk. Buna şey etme, aydınma. Hamd eyle ki parayla her şey bulunuyor. Buna şükreyle. Çünkü parayla bulunmadığı zaman da olur. O zaman da düşerse o kral gibi dövüp de onu mu yiyeceksin? O ne için öyle yaptırdı? O bir avuç alçı da yutsa ölecekti. Ama hıncını almadı o şeyden, cevahirlerden ki onunla zannediyordu geçinmesi, rızık satın alması, altın ile gümüşle zannettiği için onu dövdürüp onun tozunu yuttu. Ben kralım. Toprakla başkaları yesin ölsün diyerekten. Onun için Rezzak olan Allah'tır ve onu öyle bildiğin vakitte ben işlerimle geçinirim deme. Ben kazanıyorum da geçiniyorum deme. Allah geçindiriyor. Bir memleketler var. Bizim bu zahiri vücudu, zahiri vücudu gidemeyen ülkeler. Bu bünyemizden yalnız evliyaların yetiştiği memleketler vardır. Avam-ı nas oraya gidemez. Lakin tayyi kuvveti olan evliyalar vücutlarıyla gider. Kaf Dağı'nın arkasında efendim bu dünyadan büyük ülkeler vardır. O yerde insanlar alışverişlerinde her nimet var. Bismillahirrahmanirrahim der. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed der. Ya besmeleyle alışveriş eder, bir besmele, üç besmele, on besmele, bir salavat, on salavat, yüz salavat. O, o suretle onların alışverişleri olur da o memleketlerdeki tecelli cennet tecellisidir. Cennetlerde hangi nimeti o ağacın üzerinden koparırsan Bismillahirrahmanirrahim Allah'ın izniyle koparırsın. Kopardığı anında en azından on yerde o nimet meydana çıkar. Kopan yerden on, on tane en azından Güzel meyveleri meydana gelir.
Allah.
O dal boş kalmaz. Cennetin tecellisi oluyor onlara ve Bismillahirrahmanirrahim dediğinde orada bekleyen kimseler Allah'ın emanetlileriyiz biz derler. Allah'ın emanet ettiğini gözetiyoruz burada. Allah'ın kulları gelsin alsınlar. Bu, bu kadar besmele çek ey kardeşim, ey mümin. Bu kadar besmeledir bu. Hacı Yaşar da gidip orada anam yok, babam yok, param yok dermiş gittiği yerde. Hacı Yaşar, o yer o Hacı Yaşar'a çok iyi.
İnşallah sultan dua verecek.
<laughs> Buna yüz besmele. Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Al git.
Bismillahirrahmanirrahim. Aldım, kabul ettim.
<laughs> Yani salavat-ı şerife, bu kadar salavat-ı şerife getireceksin. Bunu almak için. Alıp gidersin. Öyle Allah'ın kulları, Allah'ın mülkünde öyle kulları da vardır.
Hay hay.
Dünyadan başka dünya, bu insanlardan başka insan, bu kullardan başka kulu yok zannetme. Bu tek dünya olursa pek fakir olur. Hakkı ne dünyalar, ne dünyalar, ne dünyalar. Allah'ın mülkünü bütün dünyadaki kompütörleri hesap yapmaya bıraksan beceremez. Allah'ın mülkü. Ya. El mulku lillah. Mülk Allah'ındır. O mülkün hududunu alimlerin bildiği hudut başka, evliyaların bildiği hudut başka, evliyaların yetiştiği hudut başka, enbiyaların, peygamberlerin yetiştiği hudut başka, enbiyalar sultanının yetiştiği hudut başka, ondan ötedeki hududa peygamberimiz de yetişemez. Allah, Allah'ın bildiğim, Allah'ın mülkünün hududuna peygamberimiz de bir hududa kadar bilir, ondan ötesini bilmez. Ondan ötesidir. La ya'lemul gaybe illallah. Gayiptir o. Kimse bilemez. Bu dünya bir noktadan da az. Allahu Ekber. Allah'a inan, korkma.
Allah razı olsun.
Rızık gayresi çekme. Gailen senin Allah'a kulluk yapabildim mi? Allah'a kendimi sevdirebildim mi? Peygambere kendimi sevdirebildim mi? Diye bu gailede olsan, Allah'a bugün Allah'ı kendimi sevdirebildim diye vicdanın söylerse tamamsın. Rahat yat. Ne hap al, ne şurup al. Hapla uyuyormuş millet şimdi.
Oo.
Çok. Hap yutuyor diyor. Kaç gramlık afyon.
Elhamdülillah o derdim.
Biz uyandırmaya çalışıyoruz. Hekimler hap veriyor, uyusun diye millet. O vakit vicdanı müsterih olan kimse yattı mı hemen uyur. Sinirleri ayağa kalktı mı insan uyuyamaz. Onun için ayağa kalkan sinirleri kamçılamak üzere diyor kaç miligramlık bilmem ne hapları veriliyor. Ne hapıdır? Valyum.
Var ya.
Var ya o kapsülle.
Şimdi aklına geldi. Arnavut şey. Valyum. İyice kurşunlu kırbaçla dövüyor gibi oluyor sinirleri. Vura vura, vura vura sinirip yatıyor. O adamın hayatı mı var? Valyumla uyuyan adamın. O vicdanının hıncıdır ki onu uyutmaz. Kendi kendisine isyanıdır o. O kulun Allah'a isyanından dolayı kendisinin hakikatinin ona isyanıdır. Rahat etmez o. Vicdanı rahat olan, ben Allah'a yarayan, Allah Allah'ı sevindiren hizmette bulundum dedi mi? Kararını verdi mi? Bismillahirrahmanirrahim. Tatlı uyku, tatlı uyku uyur. Tatlı yaşar, acı yaşar, daim şaşar. <laughs> Allah şaşırtmasın desene ya.
Amin amin.
De mesele bu.